Şimdi sizin ekranlarınıza sıcak görüntüleri getireceğiz. Bursa'da yangını çıkaran şüphelinin e, şu anda kundaklama öncesi benzin aldığını görüyorsunuz. Bidonlara benzin istasyonundan e, benzin dolduruyor. Bu arada e, kundaklama şüphelisinin artık itiraf ettiği bilgisini de yine sizlerle paylaşalım hemen. E, sıcak görüntüler ekranlarınıza geliyor. Elindeki e, su bidonlarına benzin dolduruyor. E, benzin istasyonunun kayıtları sevgili izleyiciler bunlar. E, zaten geçtiğimiz saat diliminde de Bursa Valiliğinden açıklama gelmişti. E, o açıklamayı hemen sizlerle paylaşalım. İlimizde meydana gelen orman yangınlarına ilişkin alınan ihbarlar doğrultusunda Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından derhal soruşturma başlatıldı. Soruşturma çerçevesinde geçmişte ekranlarınıza gelen kişinin FETÖ ile bağlantısı olduğu şüpheleniyordu sevgili izleyiciler. O şüphenin de artık gerçek olduğunu söyleyelim. Bursa'yı yakan FETÖ'cü itiraf etti. Şu anda da işte bu yangını nasıl gerçekleştirildi bunu hep konuşuyorduk. Benzin alıp aracında da zaten bu benzin bidonları bulunmuştu. Kendisinde de vücudunun çeşitli yerlerinde yanıklar vardı. Artık itiraf ettiği bilgisini de sizlere aktaralım. İhlas Haber Ajansı'ndan arkadaşımız Mehmet Buldu bu sıcak açıklamaları hep bizlerle paylaştı. E, an be an. Şimdi bir kez daha bu son gelişmeye ilişkin e, Mehmet'ten bilgileri alalım. Mehmet, söz sende.
Evet, e, zanlı Kızkıvrak İl Emniyet Müdürlüğü, Bursa İl Emniyet Müdürlüğü tarafından gözaltına alınmıştı. Ufuk A'nın, zanlı Ufuk A'nın eski asker olduğu ve FETÖ soruşturması kapsamında ihraç edildiği ortaya çıktı. A'nın terör şubede emniyette alınan ifadesi de ortaya çıktı. Şüpheli Ufuk A'nın hakkında yapılan araştırmada ilk öncelikle ben Ufuk A'yla ilgili bilgi vermek istiyorum size. iki bin on beş yılında Hava Asubay Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olduğu, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda astsubay olarak görev yapmaktayken iki bin on dokuz yılında FETÖ, P Y D silahlı terör örgütüne üye olmaktan terörle mücadele şube müdürlüğünce hakkında işlem yapıldığı, İşlem sonrası adli kontrol kararı ile serbest bırakıldığı, yargılama sonucu beş yıl hükmün açıklanması geri bırakılması kararı alındı. iki bin yirmi bir yılında ise üç yüz yetmiş beş sayılı K H K ile ihraç olduğu belirlendi. Evet, şimdi ifadesinde ise ömür boyu hapse girmek için yaktığını ifade etti. Ufuk A, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde yapılan ön görüşmesinde iki bin yirmi bir yılında astsubaylıktan ihraç edildikten sonra çeşitli işlerde çalıştığını, ailesiyle arasının bozulduğunu ve evden atıldığını, o sebeple zaman zaman ömür boyu cezaevine girmek istediğini, bir an şeytana uyarak yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi beş günü, yani dün gece yirmi bir otuz sıralarında ilçe merkezinde bulunan petrol istasyonunda bidon ile benzin aldığını, kendi arabası ile Kışmanlar Parkı'na giderek ağaçları tutuşturduğunu, o esnada cep telefonu yere düştüğünü ve yandığını, kendi elinde ve ayaklarında da hafif yanıklar oluştuğunu, sonra arabası ile olay yerinden kaçtığını resmen beyan etti. Söz şimdi merkezde.